Varsa sorularınızı yanıtlayacak.
Evet, maçın ilk yarısı eleştiriye açık bir yarı. Ama dediğim gibi az önce yayıncı kuruluşta da bu sistemi ben seçtim, bugünkü sistemi. Neden ben seçtim? Şunu söylemek istiyorum yani. Bizler hocalar olarak bir rakip takıma göre bir sistem ya da oyun ya da plan yapıyoruz. Bu plan tutunca iyi hoca oluyoruz. Bu plan tutmayınca kötü hoca oluyoruz. Ama bugünkü planımız dediğim gibi Fenerbahçe'nin analizlerinde bilhassa ilk yarılardaki önde baskılarından sonra geçişle bilhassa stoper ve bek aralarına koşularıyla golleri bulduğunu, pozisyonlarını bulduğunu. Biz de bunu en iyi kapatmanın yolunu beşli bir savunmayla yapabileceğimizi düşündük ama tabii ki düşündüğünüz her zaman sahaya yansımıyor. Daha sonra belki ilk yarıda da oyuncu değişikliği yapabilirim ama oyuncularımı ilk yarı oyundan almak istemediğim için bekledim. İkinci yarıda 3 tane değişiklikle beraber oyuna biraz daha girmeye çalıştık ki tabii ki skor 3-0 olduğu için biraz zor oldu bu ama yine de Dadaşov'un ilk yarı, ikinci yarının başlarında kaçırdığı pozisyon, sonra frikikten gelen gol, sonra bir iki tane daha pozisyonumuz var. Maçı dengeleyebilirdik ki frikikten gol yedik. Dediğim gibi ilk yarıdaki yaptığımız, benim yaptığım daha doğrusu hatalar. İkinci yarıda toparlamaya çalışmaya başladık ama dediğim gibi maç biraz zora girmişti. O yüzden de dönmesi zor oldu.
Sorumuz var mı? Buyurun.
Buyurun.
Emir Kılıççetin, Beyaz TV. Emir Kılıççetin, Beyaz TV. Hocam şöyle şunu soracağım öncelikle. Maçın başında henüz maç başlamadan hakem Volkan Bayarslan yanınıza gelmişti. Orada aranızda bir diyalog geçti. Yani orada ne konuşulduğunu merak ediyorum. Bir de bir diğeri, siz de Fenerbahçe'de yıllarca oynadınız, kaptanlık yaptınız, çok iyi kadrolar gördünüz, çok iyi futbolcular gördünüz.
Hı hı.
Bu kadro, şu anda gördüğünüz kadro Fenerbahçe tarihinin en iyi kadrosu diyebilir misiniz?
Ben öyle bir yorum yapamam. Benim tarafım teknik direktörlük. O yorumlar sizlere ait. Yani şimdi Fenerbahçe ile Galatasaray takımı tabii ki ligin çok üstünde kadrolar kurdular. Bu bir gerçek. Ve makas da çok açılıyor yavaş yavaş. Biz de bu rakiplerimizi takip etmeye çalışıyoruz. Büyük ihtimal Fenerbahçe ve Galatasaray arasında bir şampiyonluk yarışması izleyeceğiz, yarışı izleyeceğiz. O yüzden hak edenin kazanacağı bir şampiyonluk yarışı olsun. Dediğim gibi bizler de elimizden geldiği kadar mücadele etmeye çalışacağız. Belki bugün kadar, belki daha fazlası ama bilmiyorum tabii ki. Dediğim gibi bir plan yapıyorsunuz, sahaya çıkıyorsunuz. O plan tutmuyor. Ondan sonra tabii ki bu tarz yorumlar oluyor. Dediğim gibi biz bugün kazanmak için çıktık. Plan bir haftadır, bir buçuk haftadır Antalya kampıyla beraber bir plan yaptık. Bugünkü planımız tutmadı. Neticesinde yenildik. Hakemle alakalı da maçtan önce bana başarılarını iletti, teşekkürlerini iletti durumdan ötürü, biliyorsunuz durumları. Onun için de fazla konuştuğumuz bir şey yok.
Buyurun.
Hocam öncelikle tebrik ediyorum. Her şey için de teşekkür ediyorum Hatay'daki. Ben sizi ilk defa görüyorum depremden sonra. Çabanız için bizzat kendi adıma teşekkür ederim. Benim sorum da buraya yenilmezlik serisi devam ettirerek geldiniz. Burada mağlup oldunuz. Sizce hatayı siz mi yaptınız? Fenerbahçe işini mi çok iyi yaptı? Ne söylersiniz?
Yani bu tabii ki göreceli bir durum. Bana göre ben hatalıyım. Neden hatalıyım? 8 haftadır olan bir sistem vardı. Bu sistemi değiştirerek benim hatam görülebilir. Ama dediğim gibi bir oyun planlıyorsunuz, bir oyun kurguluyorsunuz. Bu oyun bazen sahaya tutuyor, bazen sahaya tutmuyor. Ama oyunculara da söyledim içeride. Sizler elinizden gelen her şeyi bu haftaya kadar yaptınız. 8 maçlık bir hikayede 5 beraberlik, 3 galibiyet aldınız. Bugün yenildik ama bu takımı buraya siz getirdiniz. Bundan sonra da siz götüreceksiniz. Kazançların her zaman oyuncularıma yazılacağı ama bu tarz mağlubiyetlerin her zaman benim hakkım, yani benim suçumdan dolayı ya da benim hatamdan dolayı olacağını ben her zaman söylüyorum. Bugünkü yapmış olunan sistem hatası benim hatamdır.
Başka siz buyurun.
Ahmet Fisinoğlu TRT. Hocam öncelikle tebrik ederim. 8 maçta sadece 3 gol yemiş bir takıma 2 gol atmayı başardınız aslında. Siz maçtan önce kaç, mesela 2 gol atacağınızı maçtan önce düşünüyor muydunuz?
Ya şöyle söyleyeyim ben size. Madem her şeyi açık açık konuşuyoruz. Benim aslında planım şuydu. İlk 30 dakika o baskıyı kaldırabilmek adına daha çok uzun toplarla ve daha az temaslarla topu bizim ikinci ve üçüncü bölgemize taşımak. Bunu da çok iyi anlattığımızı düşünüyorum ama dediğim gibi futbolu hep planlarsınız ve bu kadar 50 bin kişinin önünde de bunları düşünerek yapmak biraz zorlaştırır oyunu. Zaten yediğimiz gollere dikkat ederseniz tamamen bizim verdiğimiz, yani atağa kalkarken verdiğimiz toplarla gelen goller oldu. Dediğim gibi o kadar detaya girmeyeyim ama ilk 30 dakika oyunu dengede götürüp sonra son 15 dakikada biraz daha topa sahip olup ikinci yarı zaten bu oyunun biz Z'yi, Carlos'u, bugün sonradan oyunu aldığım oyuncuların hepsini zaten ikinci yarıdaki hamleleri maç 0-0'da gitse, 1-0 önde de olsak biz yine bu hamleleri yapacaktık. Dediğim gibi oyunu biraz daha uzatıp gol yemeden sonrasında ikinci yarıdaki hamlelerle biraz daha oyuna hükmetmeye çalışacaktık ki düşündüğümüz gibi de oldu. Ama skor ilk yarıda 3-0 olduğu için lehimize biraz daha zor oldu çevirmesi. Neticesinde yenildik. Yine söylüyorum. Bir oyun tercih ettim. Bu oyun yanlış oldu. O yüzden oyuncularım değil, burada bütün suç bendedir, hata bendedir.
Sizin bir sorunuz vardı, buyurun.
İlyas Haber Ajansı, Bora Akyol. Hocam, stada girerken evinize hoş geldiniz Hatayspor yazılı bir pankart vardı ve destekte sahaya, zemine çıktığınızda devam etti. Bununla ilgili birkaç cümle söylemek ister misiniz?
Şöyle, bu Türkiye'nin her yerinde oluyor. Çünkü biliyorsunuz yaşadığımız süreçten dolayı ben herkese, Fenerbahçe stadındakilere, bundan önceki gittiğimiz statlarda da bize bu içtenliği gösteren herkese, bizi düşünen herkese teşekkür etmekten başka bir şeyim yok. Tabii ki minnettarız. Herkesin desteği, herkesin çabası, herkes bir şeyler yapmak istiyor. Herkes destek olmaya çalışıyor. Ben her zaman her yerde söylüyorum. Depremle alakalı kim ne düşünüyorsa, kim ne yardım yapıyorsa hepsinden Allah razı olsun. Çünkü gerçekten zor bir dönemdi. Zor durumlardan geçtik, yaşadık. Ama inşallah hep beraber atlatacağız.
Var mı başka sorumuz? Siz buyurun.
Takvim.com.tr Görkem Ağgündüz. Hocam bugün Fenerbahçe kazanarak lig tarihinde bir rekorunu kırdı. 9 maçta 9 galibiyetle. Daha önceki rekor da yine Fenerbahçe'ye aitti ve Fenerbahçe'nin kalesinde de siz bulunuyordunuz. Yani bu serinin ne kadar zor olduğunu da en başta siz biliyorsunuz. Fenerbahçe'nin bu serisi hakkında ne söylemek istersiniz hocam?
Tebrik edebilirim sadece. Kolay bir süreç değil bu tarz seriler lig maratonunda. Ama 9 maçlık bir seri onlar için güzel bir başlangıç oldu. O yüzden tebrik ediyorum.
Başka sorumuz? Süleyman abi.
Hocam erken gelen bir gol biraz gardını düşürdü sanki Hatayspor'un.
Evet.
Siz üstlendiniz, hata bana aittir dediniz ama bireysel hataları da çok oldu. Şimdi herkesin ikinci takımı Hatayspor. Yani buradaki herkes de eminim kendi tuttuğu takımların haricinde Hatayspor'u tutuyor ve seviyor. Dolayısıyla da merak ediyoruz. Bu bir kırılmaya sebep olur mu? Yani Hatay buradan bu maçın ardından bir sıkıntı yaşar mı? Yoksa toparlanıp devam eder mi yoluna?
Yok. Yok. Futbolda her zaman hatalar oluyor. Ben oyuncularıma hiçbir zaman sen hata yaptın, sen hata yaptın diye bir şey söylemiyorum. Kazandıkları her maç onların ama kaybedilen her puan ve maç bana aittir. Yine söylüyorum. Kırılma olmayacaktır. İlla ki olacaktır ama bu uzun sürmeyecektir. Önümüzdeki maç Kayseri maçı. Kayseri bizim rakiplerimizden bir tanesi. İnşallah o maç en iyi şekilde hazırlanıp yolumuza devam edeceğiz. Bugünkü maçla alakalı dediğim gibi bir tercih, sistem tercihi yapıldı. Ama hani 0-0'da gitse, 1-0'da önde olsak ikinci yarı yine bu tarz bir değişiklik olup oyuna tamamen hükmetmeye çalışacaktık. Bizim planımız ilk yarıdaki yediğimiz gollerden dolayı işlemedi.
Siz buyurun.
Önce Vatan Gazetesi Beyza Cihan. Eski bir kaleci olarak Livakovic'in performansını nasıl buluyorsunuz?
Bugün ikinci yarının başında çıkardığı top belki tutunabilirdik maçı. Orada biraz bizim hızımızı kesti. Ama iyi kaleci olduğunu zaten biliyorum. Dünya Kupası'ndan da takip ediyordum kendisini. İnşallah Fenerbahçe için hayırlı olur.
Başka sorumuz yoksa teşekkür ederiz arkadaşlar.
Var mı abicim başka? Teşekkür var mı abi?
İkinci yarı aslında galip geldiniz.
Ya öyle bir şey.
Hocam ikinci yarı galip geldiniz ve Fenerbahçe bu sezon 9 maçta ilk defa bir devreyi mağlup kapatmış oldu.
Futbol.
Hani siz başarısızlığı üzerime alıyorsunuz, belki öyle diyorsunuz ama o yönden baktığınız zaman da başarılı Hatayspor maçta.
Ben her zaman başarısızlığı üzerime alıyorum. Şöyle şunu söyleyeyim. Şimdi hepimiz futbolun içindeyiz. Hepimiz bu işi yapıyoruz. Bu işten sizler de bizler de bir şeyler kazanmaya çalışıyoruz. Bazılarımız para kazanıyor, bazılarımız kariyer kazanıyor, bazılarımız hayatını kazanıyor, bazılarımız iş kazanıyor. Benim buradaki görevim tamamen insanlara yardım etmek, insanları mutlu etmek daha doğrusu. Mutlu etmek için de elimden gelen her şeyi yapmaya çalışıyorum. Kafamda hiçbir şeyi düşünmeden, hiçbir şeyi planlamadan. O yüzden benim için ilk yarıyı kaybetmişiz, ikinci yarıyı kaybetmişten öte ben bu sene Hatay'a çok şey kazandırdığımı biliyorum. Biz daha çok şeyler kazandırmak için, bunu skor anlamında söylemiyorum. Daha çok insana dokunmak için, daha çok insanı mutlu edebilmek için de sezon boyunca hep aynı mücadeleyi vereceğiz. Yeniliriz, yeneriz. Ben ilk günden beri söylüyorum bunu. Yenilmişim, yenmişim, küme düşmüşüm, düşmemişim, bunlar benim için önemli değil. Önemli olan niyettir. Benim niyetim de her zaman burası için iyidir. Niyeti kötü olanlara da bir şey diyemiyorum. Onları kendi niyetleriyle baş başa bırakıyorum ama biz her zaman burada Hatay için ben kendi adıma mücadele etmeye devam edeceğim.
Siz de son olarak buyurun. Süremiz de azaldı.
Metin Erdem, Gölge TV. Hocam stadınız hasar olduğu için uzun süredir stadınızda oynamıyorsunuz. Ne zaman dönülüyor? Bir takvim var mı?
Hatay'a mı?
Hatay'daki stada.
Yani Hatay'ın şu anki mevcut şartlarında dönmek gibi bir durum söz konusu değil. Hani seneye toparlar mı toparlamaz mı onu da bilemiyorum. İnşallah ama bu ay içerisinde, daha doğrusu bu ayın sonlarına doğru Mersin'e taşınacağımız gibi bir durum söz konusu. Oradaki sahaların bitme durumu söz konusu. İnşallah biterse en kısa zamanda ilk önce Mersin'e gidip Mersin'de konumlanıp maçlarımıza hiç olmazsa kendi evimizde gibi oynamamız gerekiyor. Hatay stat'tan önce oradaki şehrin, oradaki evlerin toparlanmasının gerektiğini düşünüyorum. İlk önce oradaki insanların barkları toparlansın. Biz fark etmez, Mersin'de de oynarız, İstanbul'da da oynarız. Nerede olursa oynarız. Yeter ki oradaki insanlar eski hayatlarına dönsünler.
Teşekkür ederiz arkadaşlar.
Tamam, teşekkürler. Kolay gelsin.
Sağ olun. Kolay.